Engin Ardıç, Arş yiğitler vatan imdadına. Öyle ya, bir de bağımsız adaylar vardı. Bir insan niçin bağımsız milletvekili olmak ister? Hakan Şükür gibi Hoca Efendi yüzünden partide barınamadım, bari intikamımı alayım dürtüsüyle mi? Yani kime ne hayrı dokunacaktır bu vatandaşın meclise girerse? Kendisine dokunacaktır. Ucunda kıyak emeklilik bulunur. Hadi Kürt aşiretlerini falan anladık. Önce bağımsız girip sonra partisine dönen takiyeciler. Tamam da ne demektir İstanbul'un göbeğinden bağımsız aday? Bunu 1965 seçimlerinde ünlü darbeci Cemal Madanoğlu denemiş, fena halde madara olmuştu. Tek başına ne yapabilecektir? Kanun teklifi mi verecektir? Verse kim aldıracaktır? Tıpkı bunun gibi bir akın seçim kazanmayı hiçbir zaman meclis kapısından içeri ayak basamayacağı çok belli olan partilerin nafile adaylarına da ancak gülünür. Can Ataklı kardeşimiz biraz daha gerçekçi çıkmış. Kazanması mümkün olmayan bir sıradan ama hiç olmazsa CHP'den aday olmuştu. Fakat iki aday gördüm ki beni hem çok şaşırttıklarını hem de çok eğlendirdiklerini itiraf etmeliyim. Biri Vatan Partisi'nin İstanbul Belediye Başkan adayı Levent Kırca, öteki de aynı partinin milletvekili adayı Gülgün Feyman. Yahu ben istemez miyim bütün mecliste Bakanlar Kurulu da silme dost ahbap tanıdık olsun. Bu arkadaşlar kendilerini sırf aday göstermiş olmak için laf ola gösterilmiş durumuna niçin düşürürler? Daha da beteri var. İşte bir bağımsız aday vatandaş Serdal. 7 Haziran'da tam 65 oy almış. 20 bin bekliyormuş, 65'te kalmış. Gene girecekmiş. Bu seçimde şansının daha yüksek olacağına inanıyormuş. Herhalde 180 falan. Serdal'ın ne iş yaptığını kimse bilmiyor. Bir başka bağımsız aday vatandaş Doğukan. O da 106 oy toplamış. Vatandaş İlbay daha başarılı. Onun tam 396 oyu var. Emekli aday vatandaş Berkan, bu bizden, bankadan kredi çekmiş, ihtiyaç kredisi, taksitlerin bitmesine daha 20 ay varmış. Doğukan halen işsizmiş. Bir zamanların sıkı yönetim komutanlarının diliyle boşta gezer. Başvurduğu yerler kendisine iş vermekten korkuyorlarmış, aday olmuş olduğu için. Öyle diyor. Seçim masraflarını karşılayabilmek için bireysel emekliliğini bozdurmuş, 10 bin lira devlete ödemiş, 10 bin lira da kampanyaya harcamış, şimdi devletten parasının iadesini istiyor. Bu işe şarkı yarışmasına katılan genç kızlar gibi ailesinin ve arkadaşlarının teşvikiyle kalkışmış, ağzının payını aldığını söylüyor. 1 Kasım'da yeniden aday olmayacakmış. Levent hasta. Fakat merak ediyorum, Can ve Gülgün olacaklar mı? Çünkü vatan gayur insanların omuzlarında yükselir. O makber, o pişanı kutsi birer misali vatandır. Maziye şimdi sen bakıyorsun pür intibah, ati de senden eyleyecek böyle iştibah. Gençler, bütün ümmidi vatan şimdi sizdedir. Kimisinin de gönlü genç işte canım. Engin Ardıç, Sabah.